Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi çiğ köfteleri hazırlayacağız günümüz için.
Bugün günümüz var. Güne gideceğiz. Ben dünden böyle çiğ köfte yaptım.
Onları hazırlayacak.
Ve bu çiğ köftenin içinde badem var, fındık var, ceviz var, e, kaju var. E, böyle kuru yemiş de koyuyorum ben içine. Umarım bir gün de böyle yapıp e, videosunu da çekerim. Şimdi bunları saracağım. Son hallerini de gösteririm. Bir de ne yaptım? Börek, gözleme, pırasalı gözleme. Onlardan da götürüyorum.
İnşallah.
Evet, güne gidiyoruz. Se.
Ağaçlarıma bakıyorum. Ağaç dikmiştim.
Seher abla ağaç dikmiş.
Bak şunları yeşil. Özellikle kenara diktim ki yoldan geçenler incir yesin diye.
Ne büyük sevap.
Aynen şunu, şunu.
İyi yapın. He.
Şunu da hurma, erik merik dikmiş onu.
Seher ablanın eşi ekmiş bu ağaçları.
Selamünaleyküm.
Aynen.
Özellikle yol kenarına yakın ekmiş.
Selam ver.
Ee, incir olduğu zaman gelen geçen incir yesin diye.
Ya ben
Ee, çok düşünceli bir davranış.
hep ışığım yanıyor.
Ne bileyim ben. Ne bileyim ben. Bu kadar, bu kadın
Gece beşe kadar oturdum bu sabah.
Beşe kadar mı oturdun yine?
yok diye
He vallahi başım ağrıyor birden bu ana kadar gene bu şey kaldım herhalde.
<laughs> Ciddi misin? E, Esra nerede?
Vallahi hafta geliyorum dedi.
Aha.
Ha.
O da mı geliyor?
Ha, geliyorum dedi.
Ha, şey, sen de katılacak mısın kameraya burada?
Başım da ağrıyor.
Ne kadar güzelsin sen.
Bak bak bak.
Seher abla bak bak. Çok tatlı, gel.
Ne kadar güzel değil mi?
Maşallah subhanallah.
Allah'ım ya rengarenk ya.
Rengarenk.
Bak.
Ay ne kadar güzel. Bunun beyaz
Evet.
Çok güzelmiş
aa,
Çok
Seher.
şundan mı gitsin?
güzel.
Aynen baksana bu hep şey tomurcuk açmış.
Tomurcuk, evet.
Evet.
Bu çiçeğin adı şebboy değil.
Seher o da güzel bak.
Günümüzün müdavimlerinden. on beş yıldır
Evet.
Ama bana bir tane tava verme.
günde yaşlandım. O zamanlar gencecik.
<laughs> Seher abla günümüzün
O zamanlar yirmi yaşındaydım. Şimdi otuz yaşına geldim. on senedir bu günü yapıyoruz.
otuz yaşında değilsin ki sen.
Espri yapıyoruz da.
<laughs> Ben de diyorum niye böyle diyor.
Çekim mi yapıyorsun? Hoş geldiniz.
Evet, çekim yapıyorum. Burada da tam yaşında, evet, e, günde yaşlanıyoruz.
Niye kadına işte?
Günde yaşlandım.
Kaç yıllık gün? Kaç yıllık bugünümüz?
Vallahi on yılı geçti. on, on iki, on beş olmuştur.
O, anne gün kaç yıldır böyle yapıyoruz? Hep birlikte yani kaç yıllık bugün?
Maşallah çok tatlı olmuş ya.
Kaç?
Of ya.
Ay teşekkür ederim.
Şöyle kaşı bir.
Onu geçti, onu geçti.
Kaşıdım.
Rengi güzel değil mi?
Kaşıdım.
Evet, nazar değmesin. on yaz, on iki yaz.
Nasıl? on iki, on iki yıldır gün arkadaşlarımız.
Evet. En büyük lahmacunumuzu çıkarıyoruz.
En lahmacun. Bu pide olmuş artık. Bu lahmacun değil, pide.
Şöyle kucağıma koyuyorum.
Seher abla marifetli elleriyle çok güzel şeyler yapıyor.
Bunu masaya örmüş.
Evet.
Evet, masa ama çok güzel olmuş. Değil mi? Ben çok beğendim.
Aa, şimdi kahverengi gideceğim kenarına.
Maşallah.
Bunda bir ufak hata yaptım ama çok göze çarpmıyor.
Gerçekten güzel olmuş.
Onun için e, sökmedim.
Bence çok güzel olmuş. Ama yapılmış yok muydu elinde? Ay sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Yoktu. Ben kafadan yaptım.
Tam da şey koltukların renginde.
Rengi tatlı değil mi?
Ha, Fatma'ya hediye edelim dedi.
Çok güzel.
O zaman kenarına koyu yeşil gidelim.
Evet.
Evet.
Koyu yeşil gidersin.
O yaparsa bundan şundan gider.
Tam buraya, masaya.
He?
Bu ama bu şey, he, bunlar sandalye kılıfıymış.
Yok şaka yapıyoruz. Kendimi övdüm de Fatma Sultan. <laughs>
Fatma ablanın evi. Onun...
Kendimi övdüm de Fatma Sultan.
Şey, biberiyeyi oraya mı koydun?
Ya giderken göreyim diye.
Biberiyeyi. Ay, Selma ablanın poğaçaları.
Sen.
He.
Şöyle yapacağım.
Gördüm ben onları geçen ya.
Ay maşallah.
E, Menekşeleri çok güzel. E, ondan sonra orkidesi çok güzel.
Ellerine sağlık. Burada burada ne var? Bilmiyorum.
Aşık çekmişler pek güzel izledim ben. Yorum yazamadım ama ya.
Bayağı yapmışım maşallah.
Oo, bir tane bitirdim, ondan sonra bir tane daha.
Ay, burada da Fatma ablanın çiçekleri.
Ne kadar oğlan çalışıyor değil mi?
Aman Allah'ım.
Oğlan çalışıyor. Olsun, herkes orada. Sen zeytinyağı koy.
Yok yok, zeytinyağı bunda yanar.
E, adı neydi?
Ha bilmem artık var orada.
Sıkma sıkma.
Esra bunu sıkma.
Ben bunu ısıtıyorum ama şu anda. Hani böyle yapmıyorlar genelde Adana'da. Bu şekilde yiyorlar da ben soğuduğu için ısıtıyorum.
Adana'da değil mi?
Evet, Adana'da yani şu şekilde yiyorlar. Böyle ısıtmıyorlar.
Isıtmıyorlar. E ısıtmasaydı?
Ama ama soğuk güzel olmaz ki.
Fatma.
Bu yapınca
He?
Ha, yapınca sıcak sıcak sarıyorlar, yiyorlar.
böyle sıcak sıcak.
Yağ biraz
Ha.
Adana'da, Hatay'da da böyle yapıyorlar.
daha mı olsun?
Hı hı.
Değil mi? Hatay'da da mı böyle yapıyorlar? Aynı bu şekilde.
Bilmiyorum ben. Ne iyi.
Ama ben bunu şimdi soğuduğu için ısıtıyorum.
Ben biliyorum.
Isıtıyorsun.
Sen bilirsin orada koy.
Evet.
Onun için de çok az şey koydum. Sıvı yağ koydum ki.
Acı biberini de isteyen koyar değil mi? Azıcık kat be.
Ha.
Var mı kırmızı biberin?
Zeytinyağı.
Isınsın diye.
Var.
<laughs> Allah Allah.
Ne oldu?
Zeytinyağı şey yapıyor.
Ne?
Yanıyor ya böyle. Duman yapıyor.
Aynen.
He, tamam.
Ver.
Sıvı yağ mı
Duman yapıyor, onun için
Duman yapıyor.
koydun?
koymuyor.
Tamam.
Ama
Zeytinyağı koyaydım.
Onun için koymadım.
zeytinyağı patates salatasında güzel olmuyor.
Öyle mi?
Herkes yemiyor. O yüzden şey yapmıyor.
Burada da börekler, e, su böreği var.
Aa, şey yapıyor. Kokusunu.
Bugün perizimi bozdurtacaklar be abla.
Ben yapmıştım. Ne var?
Evet canım, bozdurtacağız.
Gözlemeler var. Isınıyor.
Bozduracağım. Zaten kaç gündür bozdum.
Ben şuraya bakacağım.
Aynur abla patates salatası yapıyor.
Şey, Esra.
Efendim?
Zaten kaç gündür bozdum. Aha bu keki kim yaptı kalkma.
Seher Seher.
O keki <laughs> Seher, Seher alırdı. Bir dakika sakin olun. Onun keki kendisi çıkartacak o keki.
Vay be Seher, sen bana geliyorsun diye mi böyle güzel oldun?
Güzel mi oldum?
He yakışmış.
Ya Seher abla.
Evet, güzel görünüyor.
Vallahi yakışmış.
Kendisi çıkartsın, dağıtmayayım.
Çok bunu aldım da başarılı. Evet canım, sana özel.
Şey,
Aa bak
Teşekkür ederim.
maşa var mı Fatma abla?
burada güzel olan Seher. Onu söyle.
Evet, burada güzel olan Seher abla.
Maşa var.
Duymadıysanız <laughs> duyuruyorum. Hı, tamam, böyle ısınacak şimdi.
Ben bunu borcamın var mı fazladan?
Evet, ısıtacağız bunu böyle.
Salatayı koymak için mi?
He.
Normalde ısıtmıyorlar da ben şimdi
Borcamı.
Tamam.
Derin mi istiyorsun?
Bilmem ne olursa bakarız.
soğuduğu için
Ha şu
Isıtıyorsun.
ısıtıyorum bu şekilde.
olur. Buna koyalım, oradan bir kesiye
Tamam, anladım.
Abla mı?
getiririz. He.
Sen kendin açtın.
Ama küçük değil mi?
Ay maşallah.
Hı hı.
Ben içeriden getireyim sana. Siz bunu kaldırın.
Sen böyle açarken beni çağır, ben seni çekerim.
Dur onu kendi yaptın. Şimdi parçalanır
Ha.
Evet.
marçalanır. Değil mi?
Bu da patates salatası.
Şöyle buraya bakın.
Bir dakika dur bakayım, çok mu sıcak? Bir dakika dur.
Yok, buz gibi.
Ana bu çok düşmesi lazım.
Onun düşmesi lazım. Düşmedi.
Allah Allah, dört kişi girmişler mutfağa, bir keki çöktüremediler ben.
Gel. Çöktür tek. Gel
Ben,
Kek çöktür.
koy buraya.
ben bunu şey yapmadım, çöktürmedim biliyor musun? Piştikten sonra hiç uğraşmadım yani, aldım geldim. Biliyorum.
Aldın geldin, tereyağı sürdün mü altına?
Ama buz gibi olmuş.
Ee, altına yapmadım da sürdüm canım. Tereyağı sürmedim ama.
E çıkar o zaman.
Sıvı yağ sürdüm.
Aklında bulunsun, tereyağı sür.
Ha.
Evet, tereyağı birazcık da un sepele.
Tabağı kırmayalım.
Ha.
Bu ne ya, kıracak?
Ay! Aferin kız.
Ay ne güzel kekiğim var. Bakınız.
Aferin kız.
Aa çok güzel oldu.
Yok, Seher'in keki çok güzel olur her zaman.
Aa, evet. Keki güzel olmuş.
Ne yaptınız?
Eline sağlık. Çıkardı.
Çıkardım.
Çıkardı.
Seher kek konusunda
Kesin.
Sahibine verdik, sahibi.
uzman.
<laughs> Sahibi çıkardı. Bunu alır mısın?
Aynur ben bunu yıkayayım, şurası
Güzel görünüyor.
Evet, götürelim.
sıçramasın. Al.
Güzel görünüyor.
Götürdün mü içeri?
Seher abla yapmış.
Medipol hastaneye yatırmış.
Bak kendi kekini kendi çıkardı, biliyor musun?
Evet.
Orada da e, kemoterapi ilacı vermiş dediler.
Kendi kekini kendi çıkardı.
Bilmiyorum ki.
Ben bunu yaptım, küçük oldu kafada.
Buna niye kahverengi katacaksın değil mi? En sonunda mı katacaksın?
Şurayı. He, bunu şurasına aslında bir katacaktım.
Kendi telefonun değil mi?
Şu zincirleri şöyle kahverengi yapayım dedim şurayı.
E tamam, sen kendi telefonundan gireceksin, yorum yapacaksın.
Sonra bir de buraya kahverengi yapayım.
Çiğ köfte.
Ama ben burada bir hata yaptım. O kahverengi katarsam o hata çok göze batardı. Hata da şöyle göstereyim. Şurada bunu yandı, birden, bak birden düşürüyor diyorum ya.
Ha. Mini bahçeme yapacaksın.
Eğer bunu şu suya da kahverengi yapsam daha
Akşam
O yapmış gibi.
yok o göze batardı.
Yapamam.
akşam camide millet tesbih namazı
Çekiyor. Zaten ben de yapamıyorum.
Ay bunlar
kılmış.
Ben de onun kendi şeyi kanalı.
çok güzel.
Gönül değiştirdi mi aynısı mı?
He. Ne kılmış?
Ay yok aldım.
Bademe yemedi kız.
Öyle.
Değil mi?
Bakır bakır.
Bakır.
Namazı vardı, bana demedin bize.
Biliyorum da ben onunkinden.
Ay.
Anladım. Ya bak ben gitmeyecektim.
Şunlar da
Gönül beni aradı.
eski şeylerden.
Namaza gelmiyor musun dedi. Yani ben gittim zaten ezan okudu.
Çeyizinden Fatma ablanın.
Camide. Ben da muhakkak olur.
Aldı, devam etti. Oradan sonra ben ikinci bir şekilde oturdum.
Ama e, faydalı
O devam etti ama benim de aklıma gelmedi.
Ben oraya falan gitmem.
Ben de onun üstüne devam ettim.
Ben camiye giderim.
Bitince fark ettim ama
Ha.
Ben camiden
Cami
bitmiş yani.
biliyorum.
daha iyi sen Öyle
E, sökmedim.
Ben cami.
mi?
Dibine kadar sökmem gerekiyordu. Uydurdum orayı ama kahverengi yapsam o hata belli olur.
Ay ne yapıyoruz ya?
Hemen kesin geliyor ya.
Ay.
Anladım.
Onun için oraya kahverengi
Onu
Bu ne?
bulmadım.
senede bir kere kılacakmışsın değil mi?
Ee, Seher abla sen bilirsin. Bu ne?
O bizim Karadeniz'de onlar e, fındık ve çay toplar.
Karadeniz'de.
Topladıkları çayı koyar taşır Karadeniz kadınları.
Sırtına takarsın.
Sırtına takıyor.
Sırtına takarlar. Burada minyatürü yapılmış.
Minyatürü yapılmış.
Hani iki yaşındaki çocuk takardı herhalde. iki üç yaşındaki. <laughs>
Ha, tamam.
Her sizde fındık var mı?
Ben bundan istiyorum Fatma abla.
Bizde fındık yok. Şöyle yok. Kandıra'da var. Rize'de yok.
Ee, gittiğinde.
Ha, Rize'de yok.
Rize'de yok.
Şu, şu
Hiç mi yok Rize'de?
Hiç yok.
toplanması lazım çiçeklerinin bir araya.
Ha böyle e, kendi kendine yabani fındıkları var.
Bu yılbaşı çiçeği.
Seher, Fatma ablanın salonu geniş ha.
İşte dediğimiz Fatma'nın salonu geniş.
Evet.
Yok Rize, Giresun'dan
Orduyla her şeyin yok.
Ben ne yapacağım?
Ordu yani Trabzon'dan ilgim yok. Trabzon'dan sonra da Rize yani.
Seher abla çok mu becerikli?
Evet, tek becerikli benim yani. Değil.
Her, herkes oturuyor, Seher abla çalışıyor.
Bakınız şunlara bomboş oturuyorlar. Biri telefon oynuyor.
Bomboş oturuyoruz.
Biri elini beline bağlamış.
<laughs> En becerikli.
Ay gelen de zaten ilk defa yapıyorum. Muradiye abla aslında en çok el işi yapan Muradiye abla yani. Şimdi hakkını yememek lazım.
Sütünü verdin mi sahibine?
Değil mi?
Benimki göstermelik.
Veremedin değil mi?
Olsun olsun, sen bayağı hamarat bir
Niye?
Verdin mi sütünü, veremedin mi
insan oldun. Ee,
Yok daha gidemedim.
sahibine?
Geliyor göstermedim.
Selma abla sen bir şey örmüyor musun?
Vallahi.
Aman çıkartmadım şimdi dizi var ya.
Şurası koptu ama burayı artık yaparsınız birisi.
Ay yaparım. Ay çok güzel.
Fatma'nın sepetlere Allah seni
Ay ne kadar tatlı.
Sepetimin ipleri.
Fatma Emin.
Evet bak Fatma abla da söyledi.
Poşet getir. Oraya şey zaten bir ip takacaksınız şöyle.
Sepet.
Ona da bura, burasını takacaksınız şöyle.
Bu minyatürü.
Tamam mı?
Onun bebesi.
Hı.
Önceden biz onlara samanlıkta saman deperdik
Aa,
Ee,
büyüklerine.
öyle mi?
Evet.
Ay çok
Bizimkilerin götü biraz daha böyle geniş.
geniş.
tatlı.
Büyüdü canım, o şekilde de büyüdü.
Ha, geniş, tabii geniş geniş, değil mi?
He he.
Dokurlarmış ip yani e,
Fatma abla bana bunu verdi.
Öyle değil canım, şeyler falan yok.
atlara şey yapmak için.
He.
Çok güzel.
Ha buna da su var mı?
Şimdi bunun e, şeyi de koy.
Azra aşk olsun.
Kamerayı açmışım.
E, bitmiş hani e, suplalarını da koy.
Ben de böyle bir şey yapayım.
Ana kızını
Bu runner.
Bu runner.
öptürmüyor.
Ha, bu runner'ımız daha bitmedi.
Bu runner. Bu runner.
Kahverengi geçecek etrafı.
Kahverengi geçecek ama bitmiş halini ben sana gelirim.
Bunun suplalarını da eklersin editlerken.
Hayır, şey ben sana gelirim, onu da çekerim,
Şu kadarını yapsam yeter.
Ha, tamam.
öyle koyarız.
Suplayı istemiyorum ya.
Çünkü onu ben nereden bulacağım senin yaptığın şey?
<laughs> Şunu yapsam yeter.
Yeter değil mi?
Kız çok
Suplayı.
Ama Rana gerçekten çok
hızlı oluyor.
Bu ip benimkine göre biraz daha kalın makrame.
güzel oluyor.
Ütü mü çektin sen bunu?
Öyle mi?
Ya ben de zaten diyorum ki bir tık incesini alın.
Efendim anne?
Ütü mü çekmiş?
Eğer sendeki incesi daha iyi.
İnce ince şey
Hayır, daha ütülemedi.
Daha iyi.
e, çuval ipi gibi simli ama.
Ütüleyecek. Seher abla bir şöyle tutar mısın? Şöyle düz düz tut, düz tut. Şöyle
Şöyle.
Hasır ip.
hayır aşağıya indir.
Şöyle.
Şu aşağıya indir.
Şöyle.
Heh, şöyle.
Ama şurayı çek.
Şöyle.
Şöyle çekelim.
Ha, ya da bir yere koyalım. Beyaz bir masaya orada çok güzel durur.
Evet. Çok güzel yaptın.
Şöyle.
Kaçla başladın?
Ee,
Dönüşlerde kaç arttırıyor?
Ya sen de örneği bak, örneği soruyor usuldan usuldan.
şöyle, şöyle bu çok kalın bir ip ama şöyle yüz kırk yaptım. Ben masanın başından sonuna kadar.
Sen onu kendi büyüklüğüne göre ayarlayacaksın.
Yani yüz yirmi santimlik masayı tam böyle yani yüz yirmi santim.
Yani masanın
Yok, tam olmasın ilk önce.
bitince bitince şu masayı topladığımızda bir serelim onu.
Aynen. Oraya koyup serelim.
Değil mi? Daha güzel olur.
Tamam.
Ayşe ne yapıyor?
Neyi çekiyor?
Gördün.
Ne kadar yediğimizi.
<laughs>
O zaman tam ağzım için <laughs>
Elhamdülillah. Herkes eline koluna sağlık.
Efe eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Herkesin kesesine bereket.
Köpüklü peynir ama herkes çok sevmeyebilir ama.
Olsun. Allah'ıma şükürler olsun.
O şey e,
Bizden.
Şunu da olabilir, fark etmez. Ha, içsin.
Ablam kahveleri yaptı.
Yani bu dönem insanı okumuş cahil. Çok genç.
problemli yetişen
Bu tatlıyı da Necla abla yapmış. Necla abla bu neydi şimdi?
Ellerine sağlık.
Bu tatlının ismi ne?
yani bilmiyorum.
Necla.
Fatma olsun işte sene bereket.
Bu helva da ne helva?
Ya şey o
Un helvası.
Un helvası gibi ama gerçekten çok güzel olmuş.
Un helvası değil de buna şey diyorlar. Kesme helva.
Ha, kesme helva. Bunu sen yaptın ama nasıl yaptın?
Pudra şekeriyle.
Pudra şeker.
Onlar genelde
Hmm, çok güzel olmuş.
Şerbet yapmadık, kavurduk.
Tereyağı kavurdun.
Ondan sonra pudra şekeri ekledik.
Sade pudra şeker kavurdum da.
Pudra şekeri.
Tepsiye döktük, böyle kaşıkla düzelttik.
Sorunlu büyümüş aileler.
Üstüne pudra şekeri.
Üzerine pudra şekeri. Çok güzel olmuş.
Pudra şekeri ve un mu?
Ellerine sağlık. Çok beğendim.
Dur bir çatalımla şey yapmadan şunu.
Ama çok güzel. İçine de e, ceviz mi var, fındık mı var?
Yok yok hiçbir şey yok.
Boyamadık.
Ay sanki bir şey varmış gibi var ya, ben nasıl veriyor?
Aslında yakışırdı da zamanımız olmadı. Hepsi de vardı.
Ama var gibi.
Hı hı.
Ben yedim, içinde bir şey var dedim, hani ceviz gibi bir şey.
Yok yok hiçbir şey
Namazlı çocuklardı.
Kahve Yemen'den gelir.
Annesiyle babası zaten
Evet.
Yolu Irak.
mütehassıp insanlardı.
Biliyor musun?
Ne zaman ki
Çok az.
beş lira yetmez, on lira bırak.
Boğaziçi'ne gittiler bildiğin deist oldular.
Yine paraya mı döktünüz şey?
Diyorum ki ne, siz diyorum gelinler de Boğaziçi'li.
Öyle bir şey var yani.
Yani sizi dedim çıkıyorum dedim gelinlere de.